Her zaman toplumsal kültürel dokusu dar kalıplara hapsediyor. Sonra istiyoruz ki başarılı olsun diye üniversiteye girince aslında onu bir parça o formatı derslerde işte sunum yaparak, işte biraz içine oyunlaştırma katarak çok daha dar bir zaman kesitinde gerçekten daha becerili insanlar yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
O olmuyor tabii ki.
Üniversite çok geç bunun için.
Çok geç oluyor.
Yani bütün eğitim sisteminde sen böyle yarış atı gibi sadece ezbere dönük senelerce beynini buna göre formatladığın zaman bundan çıkması da seneler alıyor. Hani orada hayatın içine dönüşmeyen o bilgiler kayboluyor zaten, unutuyorsun zaten.
Tamam.
Yani işe yaramıyor. İşe yaramayan bilgi de sadece yük oluyor. Üzerine hani e, yüklendiğin bir yük olmuş oluyor.
Tamam.
Halbuki mesela bu bir şeyleri öğrenirken arkasındaki düşünme prensipleri neler? Mental model'lar neler? Paradigma ne? Yani buradaki bunun arkasındaki düşünme biçimi ne? Bunu biz çocuklarımıza öğretebilsek, o çocuk zaten kendisi neyin ne olduğunu beyniyle, beynini eğlendirerek, bunu bir bulmacaya, bilmeceye çevirerek, projeyle biraz belki zorlanarak ama deneye yanıla öğrenecek yani zaten.
Kesinlikle.
Mesela muhtarın görevlerini sayınız. Ezberlet çocuğa. on tane görev var. Ezberletti, yarın unuttu. Sınav, sınavda söyledi. Halbuki hani bunun yerine sen muhtar olsan bulunduğun bölgende, mahallende neleri değiştirirdin, neleri iyileştirirdin? Bunu sorsan çocuklara asıl asıl geliştiren ve hakikaten aç, apaçık bir alan oluşturan proje geliştirme yöntemi budur yani. Hayatın ve hayatın içinde her şeye dokunabilirsin. Mesela burada İngiltere'de çocuklara yaptırdıkları projeler var. Hayat, e, mahallenizdeki diyor, her mahallede bir okul var. Herkes okula yakın yaşıyor. Mahallenizdeki hayat kalitesini nasıl arttırırsınız diye dönem projesi yaptırıyorlar çocuklara. Ve burada da takımlar kurduruyorlar. Her takım, mesela beş kişilik çocuklar, e, öğretmenler de başlarında onlara destek veriyorlar, yardım ediyorlar, yönlendiriyorlar onları sürekli. Disiplinler arası projeler üretiyorlar. Mesela bunun içinde neler var? Mahallemizdeki hava kalitesi. Çocuklar gidip ölçüyorlar hava kirliliği ne alemde. Bunu ölçümleme cihazları veriliyor çocuklara.
Hı hı.
Gidiyorlar, ölçüyorlar. İşte hava durumunu ölçüyorlar, işte hava kirliliğini ölçüyorlar. Kaç tane ağaç var mesela şu, şu, şu işte sokaklarda, şu caddeler. Kaç tane park var? Parkların alanı ne? Bunları mesela bütün bu tek tek göstergeleri çocuklar öğrenip, gezerek gerekirse, ölçerek, gözlemleyerek, hatta videoya kaydederek bazı şeyleri. Mesela bu, bu işin çevre kısmı.
Hı hı.
Çevreyle ilgili ölçümlemeler yapıyorlar, gözlemler yapıyorlar ve problemleri tespit ediyorlar. Problemleri tespit ettikten sonra bunlara yönelik çözümler neler olabilir diye çözümler düşünüyorlar.
Gerekirse oradaki gerekli otoritelere gidiyorlar. Belediyeye gidiyorlar, işte bir çevre mühendisiyle konuşuyorlar, yerel belediye yetkilisiyle konuşuyorlar. E, kendi anne babalarından belli mesleklerde olanlar varsa onlardan yardım alıyorlar.
Ya.
Onlarla görüşüyorlar. Ama sonuçta danışmanlık firması gibi çalışıyor çocuklar ve bir rapor oluşturuyorlar. Bunu yazılı olarak rapor yapıyorlar, bir de sunum haline getiriyorlar. Sunuma da belediyeden gerçekten yetkili birilerini çağırıyorlar. Ya da işte şirketlerden de birileri geliyor. O, oradaki işte e, mahalledeki, bölgedeki, şehirdeki neyse şirket yetkililerinden de bir iki kişi geliyor. Bir jüri üye, üyeleri oluşturuyorlar. Bunun için mesela bir hackathon gibi ya da işte bir startup weekend gibi çevre kalitesini arttırma hackathonu düzenliyorlar mesela iki gün boyunca. Fuar gibi, bilim ve teknoloji fuarı gibi düşün mesela bunu.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bir sürü yeteneği beraberce kullanıyorlar. Orada her takım sunum yapıyor. Neler düşündüklerine, belki ona bir marka koyuyor. Onlara kendi hayallerine bir isim veriyor. Mahallemizde neler değiş, bizim mahalle vizyonumuz bu diyor mesela. Ve bunu çok boyutlu, bütün disiplinlere bir araya gelecek şekilde bütüncül çözümler üretiyorlar çocuklar. Ve bunu jüriye bizzat sunuyorlar. Jüri de onları teşvik ediyor, yorumlarda bulunuyor. Böylece hani çocuklar hayatın içinde bir kere her ciddiye alındıklarını fark ediyorlar.
Hı hı.
Gerçekten hayat kalitesine somut ve etkileri olabileceğini düşünüyorlar. Bütün bilgi ve becerileri beraberce kullanıyorlar.
Kesinlikle.
Sadece bu da değil mesela. Şeye de bakıyorlar. Ekonomik göstergelere falan da bakıyorlar. Ya da işte sadece çevreye bakmıyorlar. Aynı zamanda işte kaç okul var etrafta. Buna da bakıyorlar. Trafiğe bakıyorlar mesela. Trafik problemi ne alemde orada? Trafik ne zaman sıkışıyor? Alternatif yollar geliştirilebilir mi? Mesela bisiklet yollarına bakıyorlar. Bisikletlilerle mesela görüşmeler yapıyorlar. Bisiklet kullanan gençlere, insanları soruyorlar. Memnun musunuz? Bisiklet kullananlara hayat kalitesini daha arttırma adına neler yapabiliriz? Ya da mesela aileler beraberce parklarda nasıl zaman geçiriyorlar? Spor yapıyorlar mı? Spor imkanları neler? Mahallede gençlere spor yapabilecek alanlar var mı? Bunlar nasıl arttırılabilir? Bütün bu hani çok boyutlu hayatın içerisindeki ya da mesela kreatif şeye de bakıyorlar. Yani etrafta kaç tane tiyatro var? Sinema var. Sanat galerisi var mı? Sanatı teşvik eden aktivite var mı? Bu aktivitelere insanlar ne kadar katılıyor gibi. Yani hayatın çok boyutlu her alanına ilişkin çözüm önerileri, problemler ve çözüm önerileri ürettikleri bir ders.
Kesinlikle. Ya zaten günümüzde Günümüzde yani bir problemin çözümü aslında çok boyutlu. Aynen çocuklukta başlayan o dönemi aslında çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü çocuğun aslında bir problemi ele alıyor olması o probleme karşı bir kere eleştirel düşüncesini geliştiriyor. Soru sormaya başlıyor çocuk.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Sonra birisine gidip danışıyor. Belki o kişiye ulaşması gerekiyor. O ulaşması gerektiği için bir, birkaç engeli daha aşması gerekiyor.
Tabii.
Sonra onu belki ikna etmesi gerekiyor. Belki projeye dedike etmesi için.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Bütün o hayat becerilerini projenin içinde kazanıyor.
Sonra bir kesinlikle işbirliği kuracak.
İletişim.
Bunu getirecek, sunacak, birisine anlatacak, onu da ikna edecek buna. Ya çok boyutlu olarak aslında yetkinlikleri gelişmiş oluyor. Ya biliyorsunuz yani Dünya Ekonomik Forumu zaman zaman bu yetkinliklere ilişkin işte iki bin yirmi yetkinlikleri şunlar, işte önümüzün iki bin yirmi beşte şöyle olacak yetkinlikleri diye.
Kesinlikle.
Bütün bunları araştırırken aslında topluca bir projenin içerisinde o yetkinlikleri aslında geliştirme fırsatı sunuyor eğitim sistemi şu anda orada.
Kesinlikle. Yani
Bizde ise şunu ben şöyle anlıyorum. Biz soru sormaktan bir kere artık öğrenci ezbere taşıdığımız için o kas çok zayıflıyor. Şu anda O E C D verilerine göre Türkiye'nin aslında problem çözme becerimiz bizim yerlerde.
evet.
Çünkü neden?
Evet.
İlk başta soru sormuyoruz. Soru sormayan bir sistemden geldiğimiz için problemi ele alış becerimiz, kavrayış becerimiz olmuyor zaten.
Evet.
O yüzden tıpkı şu pandemi sürecinde nice liderlik eğitimleri verildi insanlara.
Evet.
Nice koca koca C E O'lar, işte C-level insanlar, müdürler vesaire.
Evet.
Pandemi geldi, herkes birbirine baktı, ne yapacağız?
Evet.
Dolayısıyla hani konuyu kavrayış biçimini bence başlı başına ele alacak şeyler, o yetkinlikleri inkişaf ettirecek şeyler de hayatın içerisinde var. Biraz hayata dönmemiz gerekiyor zannediyorum.
Evet, evet. Yani bu projeleri gençlere, çocuklara nasıl kazandırırız ve bunu nasıl tasarlarız? Bunu böyle hakikaten ele alıp e, projeye dönüştürmek gerekiyor.
Hı hı.
Mesela burada bu hackathon hafta sonlarında çocuklar büyüklerle beraber giriyorlar bu eğitimlere, şeylere, projelere.
Hı.
Mesela Norwich'te bizim üniversitenin de içinde bulunduğu bir konsorsiyum, iş dünyasıyla beraber bir hackathon hafta sonu yapıyoruz. Sync the City adı da, Sync the City. Norwich'teki herkese açık bu. iki yüz elli üç yüz kişi falan katılıyor katılımcı olarak. İş dünyasından girişimciler ve liderler orada e, jüri olarak görev yapıyorlar. Aynı zamanda mentor olarak da, eğitimci olarak da görev yapıyorlar. E, gönüllü olarak.
Hı hı.
Aynı zamanda üniversiteden bizler de katılıyoruz. Üniversiteden hocalar falan da katılıyor. Orada e, elli dört saat içerisinde her takım bir iş kuracak. Hedef bu. elli dört saat içinde bir iş kurma e, deneyimini sen elli dört saat boyunca yaşayacaksın. Şimdi bu takımlara bir teknik yönden güçlü bir, en az bir kişi gerekiyor. Dolayısıyla her takımın kurulurken farklı background'dan, farklı disiplinlerden ya da farklı beceri yetkinliklerden oluşan bir karma olmasına dikkat ediliyor tasarlanırken.
Hı hı.
Takımlar Perşembe günü başlıyor bu eğitim bu arada. Bu e, format. Perşembe akşamı başlıyor kayıtla. E, kayıttan sonra. Perşembe akşamı önce yemek öncesinde herkes bir dakika içinde ne tür bir şirket hayali var? Şirket kurmak isteyenler, girişimcilik hayali olanlar, güzel bir iş fikri olanlar öncelikle bir dakika içinde bunu bütün salona aktarıyorlar.
Hı hı.
Yani önce bir dakikada sen sadece bir dakikan var ama bütün kitleyi heyecanlandıracak şekilde iş fikrini anlatabilmen lazım. Önce bunu yapıyorlar. Orada bir sürü sunum oluyor. Bunlardan ayakta kalanlar, en çok beğenilenler tabii ki ikinci şeye, yemekten sonra e, takımlar kurulmaya başlanıyor. Takım kurulması da gayet kaotik oluyor. İlgi alanına göre sen fikir sahiplerine yaklaşıyorsun. Ama bunu yaparken e, önceden de hazırlık yapıldığı için her takımın içinde mutlaka bir iş dünyasından tecrübeli bir lider oluyor. E, bir tanesi böyle daha strateji, marketing, iş dünyası becerileri, bu konularda çok iyi olan bir kişi oluyor. Bir kişi en az.
Hı hı. Hı hı.
E, bir kişi de yazılımda, teknik hususlarda, yazılım geliştirmede, software'de çok iyi bir kişi daha oluyor. Yani çünkü aplikasyon geliştirmeniz gerekiyor sizin bu şeyde, iş kurarken. Her takımda bunların olması gerekiyor. Onun dışında takımlara toplumun her kesiminden herkesi katmaya çalışıyorlar. Yani bu programa mesela ev hanımları da katılıyor, işsiz olanlar da katılabiliyor. Aynı şekilde okullarda okuyan öğrenciler de katılabiliyor. Ben mesela bayılıyorum. elli dört saatin sonunda cumartesi akşamı finaller oluyor. Finalde de bütün halka açılıyor bu. Bütün şehirde, Norwich şehrine açılıyor. Ve her takım yaklaşık beş altı dakikada bütün sunumunu, oluşturduğu iş fikrini, işi jüriye aktarıyor. Jüride de interdisipliner bir jüri, jüri var. Her disiplinden ve en heyecan verici fikirlere. Herkes bu beş altı dakikada her takım sunumu hep beraber yapıyor. Mesela aplikasyon geliştirdik diyor, şu şekilde test ettik. Şu kadar kişiye sorduk hemen çok kısa bir sürede. Yani sen çok kısa bir sürede nasıl iş geliştirirsin? Nasıl aplikasyon geliştirirsin? Nasıl web sayfanı kurarsın? Nasıl prototip oluşturursun? Hangi ihtiyaca cevap veriyorsun? Ve buna nasıl bir çözüm ürettin? Bunu ikna edici şekilde, heyecan verici şekilde beş dakikada aktarıyorsun. beş altı dakika içerisinde. Bu tabii ki bütün bu projeler interdisipliner projeler oluyor.
Hı hı.
Mesela projelerden bir tanesi, kazananlardan biri şuydu. Kazanan projelere bu arada beş bin pound veriliyor. Ödül, teşvik ödülü. O işi kurulması için. Hemen iş kuruluyor orada. O takıma danışmanlık yapıyorlar o işi kurmak için. İkinciye işte teşvik ödülleri falan da oluyor böyle.
Dolayısıyla mesela bir hafta sonunda bir sürü şirket kurulmuş oluyor ve bir sürü tohum atılıyor.
Ve bu şirketlerin içerisinde aslında yönetim kurulunda çocuklar var, gençler var.
İşte tabii çocuklar var çünkü çocuklar, gençler de projelerde yer alıyor ve onlar da iş fikirlerini sunabiliyorlar.
Hı hı.
Mesela bir tanesi şeydi, böyle çok finale de kaldılar onlar hatta. Christmas hediyeleri diyor çok kötü. Çocuklar sundu bunu baştan sona. Çok sıkıcı hediyeler. Gene mi çorap, gene mi çorap <laughs> diyor da. Bunu böyle bir de komik hale getirmiş. Ee, hatta böyle beste gibi bir şey yapmış yani böyle. Şey gibi Shark Tank var ya, Shark Tank'teki e, girişimciler mesela Shark Tank'i izlemek çok güzel yani. Oradaki girişimciler iki üç dakikada böyle o kadar iyi iş, iş fikri satıyor ki. Yani herkesin çok iyi satıcı olması gerekiyor. Çok iyi iletişimci olması gerekiyor.
Tamam.
Sen kendi fikrini, kendi iş modelini prototipe dönüştürerek çok faydalı olduğunu karşı tarafa ikna edebilirsen seni kimse durduramıyor zaten. Orada kazanıyorsun yani. Orada da o kadar güzel anlattılar ki yani ve o kadar güzel yansıttılar ki orada şöyle yapıyor. Çocuklar kendi kafalarındaki hayallerindeki hediye listesini oluşturuyorlar bu aplikasyonla. Bu aplikasyon sayesinde çocukların tanıdıkları gönüllü olarak o listeden seçip hediyeleri ona göre seçebiliyorlar. Yani bu Amazon Wishlist gibi bir şey yani. Bunun çocuklar açısından aplikasyonunu oluşturmuşlar.
Hı hı.
Böylece gereksiz, yararsız herkesten bir sürü çorap almak yerine diyor, ben istediğim hediyeleri diyor koyuyorum oraya ve istediğim hediyeleri seçip isteyen gönderiyor filan gibi. Yani hayatın içerisinde böyle belki eğlenceli, belki bir problemi çözüm olan, somut faydası olan interdisipliner projeler yapılır.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya ilerisi için de bilinci geliştiriyor.
Mesela bir tanesi gene ödül alanlardan biri de şuydu. Norwich'te bir sürü kullanılmayan kilise var. Bu kiliselerin e, orta çağdan kalma bir sürü kilise bunlar ve tarihi eser. Ama bu kiliseler boş durduğu için mesela bunların bir sürü boş odası var. Bu boş odaları faaliyetlere dönüştürme aplikasyonu geliştirdiler. Bu mesela ödül de aldı. Hakikaten büyük de ihtiyaç yani. Burada yüz yirmi tane falan Orta Çağ kilisesi var yaklaşık neredeyse yani. Yeni kiliseler falan da var. Bu, ve bunların birçok salonu boş duruyor. Halbuki bu salonlara minik ücretler karşılığında bir sürü faaliyetlerini burada yapsalar çok daha herkes kazanıyor yani bundan. Bunun gibi yani herkesin kazanabileceği pastayı büyüten ya da ortaya yeni bir pasta ortaya çıkartan atılımları, girişimleri biz nasıl yaptırabiliriz gençlerimize?
Hı hı.
Bu büyük soru bu.
Hı hı hı.
Yani hayatın içinde bunu yaparken zaten çocuk bütün disiplinler ötesi, disiplinler ötesi hayat becerilerini bir arada kullanacak yani.
Hı hı.
Evet. Ya biz şunu yapmıyoruz diye düşünüyorum Fahri Hocam. Biz öğrencilere, gençlere, çocuklara problem vermiyoruz.
Evet.
E, dün canlı yayında şunu ifade ettim. Genelde üniversite biraz da artık mezuniyet aşamasına yaklaşanlar hap bir şey istiyor ki hani işe girelim diye. Ben de onlara şöyle bir şey, bir şey söyledim. Dedim ki problem görürseniz, o problemi çözmeye çalışırsanız işsiz kalmazsınız. Reçete benim için bu dedim.
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi e, biz bize problem verilmiyor. Ya boş ver icat çıkarma. Boş ver sen anlamazsın. E, dolayısıyla aslında bir kere pro- bakış açımız gelişmiyor. Yani konuyu ele alma biçimlerimiz gelişmiyor. Halbuki problem olunca insan zaten tıpkı merdivenden çıkış misali birinci basamağı aşarken zorlanıyor ama o onu ikinci basamağa taşımış oluyor.
Kesin.
Dolayısıyla bu problemleri hayatımızın önünde zaten var. Üniversiteye gidiyoruz, zaten sınırsızca probleme sahibiz aslında. Mesele onları çekip çıkartmak, çözmek, çözdükten sonra zaten işe yarar olan her şey bir başkasına sağlayacak faydadan dolayı seni değerli kılıyor.
Kesinlikle. Yani burada sorun şu. Şimdi biz her şeyi hap gibi çocuklara senelerce verdin. Bilgi aktardın bo- bombardıman halinde. Şunu ezberle, bunu ezberle. Yüzlerce sınava soktun onları. Bilgiyi yükledin böyle. E, bu çok mantıksız bir şey yani. Zaten Google'da her tür bilgi iki, bir saniyede ulaşıyorsun. O kadar sene bu bilgileri bu kadar kuru kuru ezberletmeye ne gerek var? Bu ne işe yarıyor?
Hı hı.
Hiçbir işe yaramıyor. Ya tam tersine e, hayal gücünü kısıtlıyorsun. Kendine güvenlerini törpülüyorsun. Yeteneklerini köreltiyorsun. Herkesin farklı yetenekleri var. Onları tek tip haline getiriyorsun. Ordu disipliniyle herkes sıraya girsin. Herkes böyle dursun. Herkes bu şekilde düşünsün. Hatta nasıl düşüneceğini de dikte ettiriyorsun sen çocuklara. Ve bunu senelerce yapıyorsun. Eğitim sisteminden çıktığın zaman zaten bütün gençlerimiz birer zombiye dönüşüyor.
Ya.
Bu şey gibi, Walking Dead setine dönüşüyor ülke. Yani mesela bu çocuklara ya da gençlere hayal kurma alanı biz bırakmıyoruz ki zaten. Yani mesela bu çocuklara biz güven vermiyoruz ki. Mesela sen yapabilirsin. Sen daha büyük hayaller kurabilirsin. Bu, bu heyecanı, bu özgüveni biz vermiyoruz ki ya da onlara hayat becerilerini kazandırabilecek şekilde projeleri dönüştürüp onları hayatın içinde projeler yaptırmıyoruz ki biz. Mesela çocuğa sorduğun zaman, hatta üniversitede bile oluyor bu yani. Üniversitedeki çocukları soruyorsun mesela, bu burada da benzer problemler yaşıyor. Ne yapmak istersin? Ben mesela dersimde bir proje var. E, o projede Hayal kurmak gerekiyor. İlla öğrencinin hayal kurup hayallerinin peşinden gidip ortaya bir eser çıkarması gerekiyor.
Hı hı.
Ya bir şirket kurman lazım, ya bir blog kurman lazım, ya bir YouTube kanalı açman, ya bir podcast kurman lazım, ya da bir işte icat çıkarman lazım, bir aplikasyon geliştirmen lazım, ya da bir beste yapacaksın, ya da kendi markanı çıkaracaksın.
Hı hı.
Mutlaka bir hayatın içine bir eser bırakman gerekiyor. Benim dersimi alanlarda. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Çok hırslı, her derste en yüksek notu almış olan öğrencilerde daha bile çok oluyor.
Hı.
Diyor ki ne yapmam lazım? Tıkanıyor, kalıyor orada çocuk. Bana yardımcı olur musunuz? En büyük problemlerden biri bu. Yani ne yapacağını, sen mesela boş kaldın, önünde imkan var. Diyorum ki ben sana mezuniyet sonrası ne yapmak istiyorsan hayal gücünde şimdi hemen yap diyorum derste. Bir şey yok, hayali yok çocuğun ya da gencin.
Hı hı.
Yani o onu hiç düşünmemiş. Zaten o seçenekler ne bakarız diyorlar. Yani hani şıklar gelsin bakarız. <laughs> Yani hayatı da böyle seçenek arıyor. Karşısında seçenek seçenek ya da önüne çıkan ilk hani imkan neyse onu ona tav oluyor ve senelerce on sene yirmi sene ne kadar gidebiliyorsa orada tıkılıp kalıyor mesela küçücük bir şey ofisin içinde.
Doğru. Doğru.
Ee, halbuki yani biz hayal kurmayı unutmuşuz.
Doğru.
Unutturmuşuz çocuklara. E, dolayısıyla yeniden hayal kurmaya başlaması beynin, beyin paslanmış o konu. Böyle bir şey yapabileceğini düşünemiyor bile çocuk. Öyle olunca paralize oluyor. Ne yapayım ben ya?
Doğru.
Yani nasıl üreteceğim? Ya şöyle yapsam mesela olur mu? Sürekli bir onay arama. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Her adımda mesela gelip danışmaya başlıyor. Yani şimdi sen bu çocuk yarın öbür gün şirkette işe başladığında her şeyi de müdürüne soracak. Ya da kendi üstüne sor, yöneticisine soracak. Şunu şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? E kendi figure it out, inisiyatif al yani. Sen, senin projen bu. Sen inisiyatif alacaksın. Girişimci gibi düşüneceksin ve sahip çıkacaksın. Çözümü de sen üreteceksin. Ve hani bütün boyutlarıyla bunu hayal edip ortaya koyacaksın. Zaten senden beklenen bu.
Hı hı.
E, bütün bu becerileri bizim kazandırmamız için e, çocuklara bütüncül proje yaptırmamız gerekiyor. E, bizim sistemde yetiştirdiğimiz en iyi çocuklar, işte sınıf birincileri ya da en e, iyi olanlar, işte böyle ne yazık ki e, ezberi en iyi yapan e, ve hakikaten sistemi çok iyi çözmüş, evet, her şeyi de biliyor ama bu hayatın içinde bir şeye dönüşmemiş yani. Sadece kuru bilgi. Ya da mesela farklı disiplinler arası bağlantıların neler olabileceğine dair hiçbir fikri yok. Mesela kimya desen her şeyi A'dan Z'ye biliyor.
Ya da işte e, matematik desen her şeyi çözebiliyor. Ama mesela matematik dediğinde mesela e, şeyi bilmiyor. Hayatın içinde en temel compounding, compounding sistemi nasıl çalışır? Mesela şimdi başlasan şöyle bir şey. Hayatın içinde bu nasıl yoğrulur ya da ne anlama gelir? Bununla ilgili hiçbir fikri yok.